Arkadaşlar gittim. Japon yemeği olan onigiri. Onigiri aldım. iki adet. Bu arkadaşlar yosunlu ton balıklıdır. Şöyle göstereyim. Ton balıklı. Japonların yemeğiymiş. Bu da Kaliforniyalı. Bu da Kaliforniyalı. iki adet onigiri aldım. Onigiri. Bakalım tadı nasıl? Bakacağız baba. İlk defa tadacağım. İnşallah güzeldir. Bismillahirrahmanirrahim. Geçelim tadıma. Seri seri. Bu neyliydi? Ton balıklı.